Tevhid ve şeriat arasında tenakuz yoktur. Ey ilahi sırları öğrenmek isteyen! Sen bil ki Ademoğlunun elinde madem yapacak bir şey yoktur, o halde azabı, sevabı niçindir? Neden ona mükafat ve ceza gerektir dersin? Biz de cevap olarak şöyle deriz. Bu tevhidin şeriata ve şeriatın tevhide ulaştığı girdaptır. Öyle ki bu iki denizin ara yerinde çok zayıflar boğuldu. Bu tehlikeli yerden su üstünde yürüyebilen kişi kurtulabilir. Eğer yürüyemezse bari yüzebilsin. Halkın çoğu da bu deryaya girmeyip batmaktan selamete erişmişlerdir. Bu makama vakıf olmayan cahil avam yığınlarıdır ki onlara gösterilecek şefkat kendilerini bu deryanın kıyısına uğratmamaktır. Çünkü ansızın orada boğulurlar. Tevhid deryasına giren kişilerin çoğu orada yüzmeyi bilmedikleri için boğuldular. Hem yüzme öğrenmeyi de anlamadılar. Yahut da kendilerinden çok gurur duyduklarından kurtuluş dilemeyip bu denizde boğuldular. Ve hem bizim elimizde yapacak bir şey yoktur, Allahu Teala yapmaktadır dediler. Hem de eğer saadetine hüküm gelmişse o kişinin cehde, mücahedeye ihtiyacı yoktur dediler. Bu sözlerse bütün cahillikten, eğri yola sapmaktan ötürüdür ve helaka sebep olur. Bunların hakikatini her ne kadar kitaplarda yazmak layık değilse de madem ki söz bu yere kadar erişti, oradan bir parça anlatılmasın gerekir. Sevap ve azap niçindir? Evet, bil ki sevap ve azap bir kötü iş yapmaktan senden bir kimsenin kızarak intikam almayı dileyip ukubete uğraması yahut senin onu sevindirmenden ötürü sana hilat ve nimet vermeye niyet etmesi de değildir. Bunlar ilahiyet sıfatlarından ıraktır. Kan yahut safra ya da başka başka karışıklıklar senin için uzuvlarda galibiyet kazanınca ondan bir şey doğar ki bu sonuca hastalık derler. Ve ona ilaç tesirli olursa o zaman yeni bir hale kavuşulur ki buna da sıhhat denir. İşte bunun gibi eğer şehvet ve kızgınlık üstün gelirse sen bunun esiri olursun. Bundan yüksekte bir ateş harlar, o ateş canına düşer, işte senin helakin de bu ateşten ötürüdür. Bundan dolayı da Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Hısım, kızgınlık cehennem ateşinden bir parçadır. Sen de bu ateşi senin kendine musallat kıldırmışsın. Nitekim akıl nuru kuvvetliyse şehvetin kızgınlığını söndürür. İman nuru da cehennem ateşini öyle söndürür ta ki cehennem mümin kullara şöyle der. Ey mümin, çabuk geç, senin nurun benim ateşimi söndürüyor.
Nur ateşin ortasında yok olacak değil, belki ateş müminin nuruna takat getiremeyip inzihata uğrayacak söylenecektir. Ve sivrisinek nasıl şiddetli yelden sınarsa, şehvet ateşi de akıl nurundan öyle sınar, hezimete uğrar ve söner. Sen bil ki ahiret gününde sana azap için dışarıdan hiçbir şey getirmeseler gerektir. Belki senin yaptıklarının semeresini yine sana verirler. Nitekim bir haberde şöyle bildirilmiştir. Size geri çevrilen sizin kendi amellerinizdir. O halde cehennemde olan ateşin tohumu senin şehvetin ve kızgınlığındır. O ateş de senin içindedir. Eğer o ateşi sen ilmel yakinle bilirsen onları kendinde görürsün. Nitekim Hak Teâlâ şöyle buyuruyor. Cehennemi ilmel yakin bileydiniz, onu gözünüzle görürdünüz. Tekasür Suresi 5 ve 6. Sen bilmelisin ki zehir insanoğlunu hastalığa iletir. Hastalık da hastayı mezarlığa götürür. Oysa ara yerde Hak Teâlâ'nın hışmı ve intikamı yoktur. Günahkarlık ve şehvet gönlü hasta yapar. Bu hastalık o gönlün ateşi olur. Ateş de cehennem ateşi cinsinden olur. Bizim dünyamızın ateşinden olmaz. Cinsi aynı olması hükmüyle mıknatıs taşı demiri kendine nasıl çekerse cehennem de ehlini kendine çeker. Bu arada Hak Teâlâ'nın hiç hışmı ve intikamı olmaz. Bunun gibi sevap yönünü de böyle bil. Onun da açıklanması uzundur, tafsilatlıdır. Bu açıklama, bu sevap ve ceza ikbal niçindir diye sorduğun içindir. Ama peygamber göndermek nedir, şeriat niçindir diye sorduğun soruya gelince, sen bil ki o da Hak Teâlâ'nın kahrıdır. İnsanları kahır zinciriyle cennete çekmek içindir. Nitekim Resulullah Efendimiz şöyle buyurmuştur. Zincirlerle cennete çekilen şu kavme şaşıp kalıyorum. Yine Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Siz özünüzü pervane gibi ateşe salarsınız. Ben sizin kemerinizden yapışmış bırakmıyorum. Ey ilahi sırları öğrenmek isteyen! Sen bil ki Hak Teâlâ'nın cabbarlık zikrinden birisi de peygamber kelamıdır ki onların kelamından doğru yoldan eğri yolu ayırt etmenin anlayışı doğar. Ve seni korkutmaktan gönlünde korku belirir. Bu marifet ve korku aklın aynasından tozları temizler. Ta ki ahiret yolunu tutmak, dünya yolunu tutmaktan evla olmasını o aynada daha iyi görürsün. Bunu anlamanla da sende ahiret yoluna girmek iradesi doğar ve bu iradeden uzuvlar harekete gelir. Ondan da iyi ve hayırlı şeyler doğar. Çünkü uzuvlar zaman zaman iradenin tuttuğu olur. Ve bu zincir seni kahırla cehennemden çeker, cennete iter. Peygamberler şu çobana benzerler ki bir sürü koyunun sahibidir. Sağ yanında bir yeşil çimen bahçesi ve solunda bir mağara vardır. Mağarada pek çok kurtlar ve yırtıcı hayvanlar bulunur. Çoban mağaranın kenarında durur. Elinde çoban değneğini sallar.
Koyunlar da sopa korkusundan geri dönerler ve mağaranın yanından çimenliğe giderler. İşte peygamberin gönderilmesindeki mana budur. Ama yukarıda insan şekavete hüküm giymişse cehdin, çalışmanın ne faydası var demiştik. Bu söz bir yönden doğru, bir yönden yanlış bir sözdür. Bu söz senin helakine sebeptir. Şekavete hüküm giymenin alnına cehennemlik yazılan kişinin alameti şudur ki bu söz onun kalbine de salınmıştır. Ta ki o da çalışmasın, ekin ekmesin ve nihayet onu biçmesin. Şu kişinin açlıktan helak olmasının nişanı şudur ki bu söz onun kalbine salınmıştır. Çalma, ekme, biçme denilmiştir. Açlıkla ölmesine hükmedilmiş kişinin de nişanı şudur ki onun da gönlüne bu mana salınmıştır. O da benim açlıktan ölmeme ezelde hükmedilmiştir. Eğer bu tedarik-i ilahi ise bana ekmek yemenin ne faydası vardır der ve ekmeğe el uzatmaz. Yemek yemez ve zaruret içinde helak olur, ölür ve gider. Yine der ki, eğer benim fakirliğime, yoksul bir hayat sürmeme hükmedilmişse bana ekmek yemenin ne faydası var der, ekmez, biçmez. Şayet bir kişinin saadetine hükmedilmişse ona bu hüküm ve bu karar bildirilir. Eğer bir kişinin zenginliğine hükmedilmişse o kişi bu hüküm sebebiyle ekin eker, alışveriş yapar, ekmek yer. Bu hükümler boş hükümler değildir. Belki bir sebeptendir. Her kişi bir iş için yaratılmış olsa onun sebepleri de ona nasip kılınmıştır. Bu sebepsiz yere o kişiyi bir işe ulaştırmak değildir. Bundan ötürü Resulullah Efendimiz şöyle buyurdu. Amel ediniz, çalışınız ki her kişi ne iş için yaratılmışsa o iş ona kolaylaştırılır. Ve seni hangi işe kahırla sokmuşlarsa sen onu hayırlılığın müjdesi bil. Çünkü bu bilginin sana gelmesiyle çalışma şevki sana galip olur. Bu da sana önderlik mutluluğuyla hükmedildiğine müjdedir. Eğer o çalışmayı yerine getirirsen, tembelliği işe yaramaz hale getirirsen saadete erenlerden olursun. Yok, sana tembellik üstün gelirse şu boş fikri senin kalbine salarlar. Ezelde benim cehlime hükmedilmişse benim çalışmamın faydası nedir dersin. İşte o zaman cahilliğin fermanını okursun. Şunu da iyi bil, bu düşünüş senin hiçbir zaman bir önder, bir reis, bir imam olmayacağının nişanesidir. Sözün kısası, ahireti böylece dünyaya kıyas eyle. Kaza ve kader meselesini böyle bil. Hak Teâlâ da şöyle buyurmaktadır. Sizin yaratılmanız ve dünyaya gönderilmeniz, ahirette yeniden diriltilmeniz, bir kişinin yaratılması ve diriltilmesi gibidir. İnsanın hayat ve ölümü birdir. Lokman Suresi 28. Sen ne zaman ki bu gerçekleri anlarsın, müşküllerin üçü de yok olur ve tevhidin hakikati gönlünde karar bulur.
Yine sen bil ki akıl, şeriat ve tevhid arasında hiçbir ayrılık, gayrılık ve tenakuz yoktur. Bu da ancak basiret sahibi, gözü açık olan kişinin nazarında böyledir. Bu konuda bundan daha fazla sözü uzatmayalım ki bu kitap onu yüklenemez. Ey imanı salih kişi! Sana evvelce tevekkülün iki imanın semeresi olduğunu söyledim. 1. Biri tevhiddir ki onu açıkladık. 2. Ötekisi de Cenab-ı Hak hakkında olan imandır ki bu da şunlardır. A. Allahu Teala yaratıcıdır, her varlık O'nundur. B. Cenab-ı Hak Rahim'dir, acıyandır ve hakimdir, hikmet sahibidir, latiftir, lütfedicidir. C. Allahu Teala'nın inayet ve şefkati bir karınca ve bir sivrisinek hakkından ta Ademoğluna gelinceye kadar bir annenin çocuğuna olan inayet ve şefkatinden ziyadedir. Nitekim bir hadisi şerifte şöyle bildirildi. Alem ve alemde olan her şey öyle büyük lütuf ve hikmet üzere yaratılmıştır ki hiçbir şey bu lütuf ve hikmetten mahrum bırakılmamıştır. Allahu Teala yarattığı her şeyi gereği gibi yaratmıştır. Eğer bütün yeryüzünün akıllı kişileri toplanmış olsalar ve bunlara akıl ve düşünce üstünlüğünde yol verilse, düşünceye dalsalar, dünyada bir kıl ucu veya bir sivrisinek için böyle şekil vermek gerekmezdi. Ya daha büyük olması veya daha küçük olması gerekirdi veya daha çirkin ya da daha güzel olmalıydı demeye yol bulamazlar. Sen şuna inan ki her şey gerektiği gibi olmuştur. Şu şey ki çirkindir, onun kemali çirkin olmasındadır. Eğer çirkin olmasaydı yaratılışı noksan olurdu ve Allah'ın bir hikmeti ortadan kalkmış olurdu. Çünkü eğer çirkinlik olmasaydı hiçbir kişi güzelliğin değerini bilemezdi. Ondan rahatlık bulamazdı. Noksanlık olmasaydı kemale eriş olmazdı. Kemale eren de olgunluğuna erişenden lezzet, kemal tadı duyamazdı. Çünkü kemale ermek ancak kemallilikle ve noksanlıkla bulunur. Ölçüp biçmekte bilinir. Nitekim baba olmasa oğul olmazdı. Oğul olmasa baba olmazdı. Bu şeyler karşılıklı olur. Çünkü ikilik bertaraf olup birlik kalır. Karşılıklı olarak kurulan şeylerde bu ikilik olmazsa o şeyler batıl olur.
Sen bil ki olan bütün bu şeylerin hikmeti kimi zaman olur ki insanlara gizlidir. Lakin bu gizliliğe iman getirilmesi gerektir ve hayır bundadır. Allahu Teala'nın hükmü gereğince de her şey varlığının gereği gibi vücuda gelmiştir. Sözü kısa kesmek gerekirse şöyle deriz. Her türlü hastalık, acizlik, hatta isyan, günah ve kafirlikte bulunmak helak oluştur, bir noksanlıktır, bir dert ve acıdır. Bunların her birinde bir ilahi hikmet vardır ki gereği gibi yaratılmıştır. Bir kimse fakir yaratılmışsa onun iyiliği o fakirliğindedir. Eğer o kişi zengin bir kimse olsaydı helak olurdu. Şu kişi ki zengin yaratılmıştır, o da böyledir. Bu da büyük bir denizdir. Tıpkı tevhid deryası gibi. Çok kişi bu denizde boğulmuştur. Bu da kaza ve kader perdesiyle ilgili. Onu da açıklamaya Allah'ın izni yoktur. Eğer bu konunun deryasına dalmaya kalkarsak sözümüz uzar ve gider. Fakat imanın başı bu zikredilen şeylerdir. Tevekkülün de ihtiyacı bu kadardır. Peki tevekkülün hakikati nedir? Ey ilahi sırları öğrenmek isteyen, sen bil ki tevekkül kalbin hallerinden bir haldir. Bu da Allahu Teala'nın vahdetine, tevhidine ve lütfunun yüceliğine olan imanın meyvesidir. Bunun manası kalbin vekile güvenmesi, itimat etmesidir. Onun güvenip rahat bulmasıdır. Ta ki kalbin rızka, azığa, başka bir sebebe bağlanmamasıdır. Eğer sebepler bozulursa gönlün bundan kırılmamasıdır. Eski dille şikeste dil olmasıdır. Belki yalnız Hak Teâlâ'ya güvenmek, rızkı azığı eriştiren O'dur diye ona itimat eylemektir. Bunun benzeri şudur. Bir kişinin üstüne hileyle, düzenbazlıkla bir dava açılsa, o kişi bir dava vekili tutar. Ta ki o hile ortadan kaldırılmak istenir. Eğer o kimsenin vekiline itimadı olursa kendine de güvence olur. Emniyeti artar. Ancak vekile güvenmenin de şartları vardır. Bu şartlar şunlardır. 1. Vekil, hilekarların hilesini iyice bilir olmalı. 2. Bildiğini bildirmek gücünde olmalı. Bu da iki şeyle olur. A. Biri gönlünün kuvvetiyle yiğit kişi olması. B. Öteki de dilinin, konuşmasının açık ve güzel olmasıdır. Çünkü kimi kişi olur ki bir şeyi bilir, açıklayamaz, ya dili tutulur ya da korkular duyar. 3. Vekile güvenmenin bir şartı da şudur. Vekil büyük bir şefkat sahibi olmalıdır. Vekilliğinin hakkını aramaya hırs duymalıdır. İşte bu üç şartı dava vekilinde bulan dava sahibi gönlünü emniyette tutar, avukatına güvenir. Kendisinden gelecek hile ve tedbirini bir tarafa bırakır. İşte bunun gibi bir kişi Allah bize yeter, o ne güzel vekildir ayetinin manasını bilmeli ve buna iman getirmeli ki dünyada ne varsa Allah'ındır.
Başka hiçbir yapıcı yoktur. Cenab-ı Hakk'ın ilminde ve kudretinde hiç eksiği noksanı yoktur. Rahmeti, inayeti o kadar çoktur ki onun maverasında üstünde olmanın yolu yoktur. Böyle inanışta olan kişi Hak Teâlâ'nın faziletine güvenir ve hileyi, tedbiri bir yana bırakır. Ve o kişi bilir ki Hak Teâlâ'nın rızkı mukadderdir, miktarı, yeri ve zamanı tayin edilmiştir. Vakti gelince kendisine erişecektir ve kendisine erişir. Ve o kişi Allahu Teala benim işlerimi kendi fazlına, keremine ve yüceliğine nasıl layıksa öyle yapar der. Kimi zaman olur ki bu sıfatlarda onun yakını olur. Lakin ahlakında kadın gibi olduğu için korku üzere olur. Cesareti yoktur. Zira insanoğlu bir şeyi yakinen bilse, tabiatı ona yakinen itaat eder demek değildir. Belki zaman olur ki insan bir şeyin yanlış olduğunu bilirken tabiatına baş eğer. Nitekim eğer helva yemek üzereyken bir kimse onun necasete benzetse öyle olur ki onu yiyemez. Hatta bunun yalan olduğunu bilse bile yeme gücünü kendinde bulamaz. Ve eğer bir ölü kişiyle bir evde birlikte yatmak istese yatamaz. Hatta ölünün cansız varlıklar gibi yerinden kıpırdaması imkanı olmayacağını da bilir. Tevekküle de hem tabiat kuvveti hem de iman kuvveti gerektir. Eğer bir kişide gönül rahatlığı ve Allah'a güvenç duymazsa onun kalbinde tevekkül doğmaz. Çünkü tevekkülün manası bütün şeylerde Hak Teâlâ'ya onun itimadıdır. İbrahim Halil Aleyhisselam'ın imanı ve yakini tamdı. Lakin "Ya Rabbi, ölmüşleri nasıl diriltiyorsun bana göster" dedi. Hak Teâlâ Hazretleri İbrahim'e henüz itikadın, inancın yok mu diye buyurdu. O da evet itikadım vardır. Lakin kalbim rahat etsin diye dilekte bulundum diye cevap verdi. Gönlün rahata genişliğe ermesi hisse ve hayale bağlıdır. Bu hal sona erince gönül o zaman yakine, şüphe, kuşku duymayan kesin bir inanca tabi olur. Müşahedeye ihtiyacı kalmaz.